Arkadaşlar e, Kango'yu biliyorsunuz pompasını sökmüştüm. bir dokuz elektronik pompaydı. Şu anda takma işlemini de gerçekleştirdim. Aküsü boşalmış arabanın, takviye yaparak pompayı e, çevirdim. Gördüğünüz gibi avans müşürümüz iptal. Efendime söyleyeyim, kablo enjektörümüz iptal. Eee E G R sistemi. Bu arabada aslında E G R yok ama pompanın üzerinde gaz tepkimesi erken görsün diye burada bir küçük beyin vardı. O da iptal artık. Şu anda araba düz sistem. Ama arabada canımı sıkan bir şey var. Gördüğünüz gibi balanslı dönüyor. Mazot dişlisi çok balanslı dönüyor. Dişlisi bozuk arabanın. Bu şekilde abiyi göndermek içime sinmedi. Aradım kendisini. Dedim pompa dişliğin yalpa yapıyor. Bu dişliği değiştirelim. Ya ne olur ben tekrardan e, senteyi sökeceğim. Dişliği, dişliği değiştireceğim arkadaşlar. Burada kapak olduğu için o önceden tabi burada balans var mı diye onu anlayamıyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi balans var. Şöyle baktığın zaman yalpalı döndüğünü herkes görür zaten. Bunun üzerine işte şimdi abiyle görüşme yaptık. Bu dişlinin de şuna dikkat edin. Dişlilerin yan sanayisi var. Sente ayarları falan e, denk gelmiyor. Senteyi yanıltıyor. İşaret yerleri farklı. Onu tecrübeyle e, takmanız gerekiyor. Muhtemelen takamazsınız yan sanayi dişliği bu arabaya. Sente yeri çünkü sizin kafanızı karıştıracaktır. Onu biz size telefon desteğiyle buradan bilgi vererek ustalar için tabi bu e, videom benim. Takma işlemini yaparsınız arkadaşlar. bir dokuz Kango'larda işte en önemli olan durumlardan birisi avans dişlisinin yan sanayi orijinal olmasına. Orijinal olduğu için direkt sente yerine bile taktığınız zaman işaretler direkt hepsi birbirini yerlerine denk gelecektir mesela. Şu anda bu aracımız bitti. Şu an son kontrollerini yapıyorum. yetmiş sekiz plakalı bu araba. Bu arabalardan bize haftada en az bir tane iki tane kesin şehir dışından geliyor böyle. E, bu çevirme işlemi için arkadaşlar. Çünkü e, insanlar para harcadıklarını ve arabalarının daha daha da çok bozuldu, bozulduklarını söylüyorlar. Onun için e, biz bu arabaları sürekli yapıyoruz. Ben zaten kendim bin dokuz yüz doksan altı yılından beri, yani Şeref Usta babamın yanında HIZAL Pompa'da, İskitler Atı Sanayi'de doksan altı yılından beri çalıştığım için bizim çıraklığımız zaten bu arabalarda geçti yani. doksan altı ile işte doksan sekize çıktı bu arabalar da. iki bin üç arası, iki bin beş arası biz çok yoğun yapıyorduk bu arabalardan. Şimdi şu son iki üç yıldır yine böyle çok gelmeye başladı bu. Çünkü artık elektronik pompalar yani sıçtı, affedersiniz. Çünkü nasıl sıçtı? Beyinlerde oksit yapma oluyor mesela. Şu anda mesela bu arabanın beyni iptal. Bir nevi iptal yani. Pompa ile ilgili hiçbir arasında bağ kalmadı. Direkt kontak ceyranından pompanın müşürüne ceyran verdim.
Atıyorum pikniğe, dağa, bayrama, seyrana gittiniz. Yolda kaldınız. Şu pompanın müşürünü söküp içindeki pimi kırıp aracı çalıştırabilirsiniz. Diğer türlü bu arabada immobilizer olduğu için e, hiçbir şey yapamazsınız. Aracı kurtarıcıya koyup mecbur e, sanayiye gelmek zorundasınız. Ustaya gelmek zorundasınız arkadaşlar. E, bir de bu arabalardaki bu elektronik pompa iptalinden sonra şimdi göstereceğim. Şöyle bir sistem iptal oluyor zaten. Şu sistem. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu jikte sistemini iptal ettik. Gereksiz artık onlar. Immobilizer müşür de bu gördüğünüz gibi. Buna normalde üç tane fiş girer. Biz bunu için artık tek fiş yaptık. Yakıt müşürünü yani e, stop müşürünü değiştirerek manuel sisteme getirdik yani. Şu an işten anlamayan bir adam bile telefon tarifiyle yolda müşür iptal edebilir. Veya araba ceyran keser. Akünün artı kutup başından e, pompanın müşürünün kafasına bir kablo çekerek işini görüp arabayı yürütebilir. Yani bu pompalar bu şekilde çevrildiği zaman uzun ömürlü oluyor. Eğer bir Kangoo alacağınız zaman bir nokta dokuz pompa elektronik pompaysa ya da Epic pompaysa iki bin iki ile iki bin dört arasıysa araba iki milyar yedi yüz elli T L gibi bir masraf sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Arabayı alacağınız zaman bunlara çok dikkat edin. En kötü beş yüz milyon enjektörler yiyor. üç milyar iki yüz elliye falan mal oluyor. Ama biz pompayı düz sisteme çevirip çevir diye gelenlere enjektör bakımını ücretsiz yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Ee, durum böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Hizal Pompa'dan selamlar. Şöyle, şöyle kapatayım kapanışı.